Merhaba arkadaşlar. Bir ortalama, aritmetik ortalama sorusuyla sizlerleyiz. Sadece İngiliz ve Fransızlardan oluşan yirmi kişilik bir gruptaki İngilizlerin yaş ortalaması yirmi dokuz, Fransızların yaş ortalaması yirmi dörttür. Tüm grubun yaş ortalaması yirmi yedi ise grupta kaç tane Fransız vardır diyor. Şimdi önce verilenleri matematiksel dilde yazalım. Elimizde bir Fransızlar bir de İngilizler var. İkisinin toplamının yirmi olmasını istiyor. Bana kaç tane Fransız var dediği için soruda sorulana x diyelim. O zaman Fransızlara x dersem ve toplamının da yirmi olduğunu biliyorsam İngilizlere yirmi eksi x kişi kaldı. Şimdi ben gruptaki kişi sayısını tek bilinmeyen cinsinden yazdım. Şimdi bana ne vermiş? Bunu kullandık. İngilizlerin yaş ortalaması yirmi dokuzdu. Ortalama neydi? Gruptaki kişilerin yaşlar toplamının adede bölümüydü. O zaman diyorum ki İngilizlerin yaşlar toplamının İngilizlerin adedine oranı kesinlikle yirmi dokuz olacakmış. Buradan içler dışlar yaparsam İngilizlerin yaşlar toplamı kesinlikle beş yüz seksen eksi yirmi dokuz x çıkar. İngilizlerin yaşlar toplamını beş yüz seksen eksi yirmi dokuz x diye bulduk. Fransızlara geçelim. Fransızların yaş ortalaması yirmi dörtmüş. Yani Fransızların yaşlar toplamının Fransızların adedine bölümü de yirmi dörtmüş. Buradan içler dışlar yaparsam da Fransızların yaşlar toplamını yirmi dört x bulurum. Tüm grubun yaş ortalamasını da yirmi yedi vermiş. Tüm grup ne demekti? Fransızların adedi artı İngilizlerin adedinin kişi sayısına yani yirmiye bölümüydü. Bu da kaça eşitmiş? yirmi yediye eşitmiş. Hemen şuradaki ifadede içler dışlar çarpımı yapıp soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi verilen ifadede içler dışlar çarpımı yaparsam ben Fransız artı İngilizlerin yaşlar toplamının beş yüz kırk olduğunu bulurum. Fransızların yaşlar toplamı yirmi dört x yazdım. Buradan devam ediyorum. yirmi dört x. İngilizlerin yaşlar toplamı da beş yüz seksen eksi yirmi dokuz x'ti. Bunların toplamını beş yüz kırka eşitleyeceğim. beş yüz seksen burada var zaten. Aynen yazdım. yirmi dört x'ten yirmi dokuz x çıktı. Eksi beş x eşittir beş yüz kırk. Buradan x'i buraya beş yüz kırk bu tarafa atarsam beş x eşittir kırktan x eşittir sekiz bulunur. Bize neyi soruyordu? X'ti. Yani grupta kaç tane Fransız olduğunu soruyordu. O zaman doğru cevap sekiz bulunur sevgili arkadaşlar.